Şeh Şakir, şükreden ve mümin olanlara Allahü Teala azab etmez. Şanül hayat, Cemi şuunatın akdemi en evvelidir. Ondan sonra Şanül ilmdir ki ona tabiidir. Şanül ilm, bütün şuunları topluca ve etraflıca içinde bulundurur. Hayat şanından sonra. Şanül ilmin sıfatı zaideden olan ilm ile hiç münasebeti yoktur. Şâh-ı Nakşibend Yakub Çerhiye talime izin verdiği halde benden sonra alaaddinin hizmetinde ol demiştir. Şah ı Nakşibend Kuddisesi Ruh buyurmuşlardır ki Mina pazarında bir tacir elli bin altınlık eşya satıyordu bir an hakkı unutmuyordu. Şûnat ile sıfat arasında kabiliyetler vardır ki, bunlar hem şuunlara hem sıfatlara benzerler. şûnat ı ilahi, zat-ı ilahiye bağlıdır. Onunla alakalıdır. Masiva ile alakalı olmaktan uzaktır. Sıfat-ı ilahinin taalluku, masivaya maksurdur ilahi sıfatlar masivaya taallük eder. Şuunlar ile sıfatlar arasında fark çok incedir. Bu farkı kimse bildirmemiştir. Bu farktan bir kulun konuşması malum değildir. Şeceri Musa'dan mesmu olan kelam kelamullah'tır. Musa aleyhisselam'ın Tur Dağı'nda ağaç tarafından işittiği kelam kelamullah'tır inkar eden kâfirdir. Şurubu züyuti tayyibe, helal olan nebatlardan çıkan suları, yani karanfil, tarçın, çay ve saireden elde edilen her türlü şerbeti içmek yasak edilmemiştir. Şerhi sadr, zatın tecellisi zamanında nefsin itminanında hasıl olur ki adı geçen bu kemalat ismi zahire taalluk eder, bağlıdır. İsmi batına uygun olan kemalat, örtülmesi lazım olan kemalattır. Bu iki ismin kemalatı tamamen hasıl oldukta kutsi aleme uçmak ve nihayetsiz yükselmeler olur. Şerh-i Lemaat kitabı Mevlana cami'nin olup burada tecelli-i zatinin nihayetsiz olduğu açıkça yazılıdır. Şirkin manası. Şirk Allahü Teala'dan başka şeye ibadet etmeye tutulmaktır. Eğer Allahü Teala'nın varlığını kabul etse de. Şirk öyle bir küfürdür ki mutlak küfrün aslıdır. İslamiyet hükümlerini inkar küfürdür. Şirk ibadette ortaklıktır. Eğer bir maksudun ele geçmesinde İslamiyetin bağından boynunu kurtarıp, İslamiyetin sınırını aşıp, onun hasıl olmasında İslamiyetin hududuna tecavüz olunursa o şey mabut ve ilah olur. Ve eğer o maksut böyle olmayıp, onun ele geçmesinde, İslamiyetin yasakladığı şeyler işlenmezse o maksud dini bir yasak olmaz. O şeye, tabii meilden ziyade maksut olmamıştır. Tabii ve yaratılışa uygun bir meildir ki insanlık ve beşeri özelliklerdendir. Ama hırs, arzu ve acele istek ve talep gibi rezil haller meydana gelmemiştir. İslamiyet lazımdır. Dini Muhammediyeye sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed aleyhisselamın dinine ihtiyaç yok zannetmek küfürdür. Hiçbir kimse hiçbir vakte ahkamı İslamiyeye uymaktan kurtulamaz. İslamiyete kıl ucu kadar muhalefet mevcud ise ahval ve mevacit dahi zuhur eylese, haller kerametler meydana gelse istidraçtır. İslamiyete inanmayan kimse şekerin tadına inanmayan safrası bozuk hastaya benzer. Kalp hastalığı var iken olan iman, imanın suretidir. Nefsi emmare küfrünü bildirmektedir. Şekerin tatlı olmasına inanması için şeker hastasının tedavisi icap eder. Nefsin tedavisinden yani teskiye ve itminanından sonra hakiki iman hasıl olur. Muhammed Aleyhisselam’ın dinini tasdik, geçmiş bütün dinleri tasdik demektir. Ahkâm-ı İslamiyenin aksine sözler ve işler insanı felakete sürükler. İslamiyetin bir meselesini, bilgisini yaymak, Allah yolunda hazineler harc ederek, fakirleri doyurmaktan daha sevaptır. Muhammed aleyhisselamın dini kıyamete kadar bakidir. İslamiyete uymak, nefsin isteklerini bırakmak ve kalbi karartanları, zulmetleri def etmek demektir. İslamiyete uygun olarak, dünya nimetlerinden faydelenilebilir, yenebilir, helaldir. Yoksa üzeri şeker kaplanmış zehir hükmündedir ki, akılsızı onun ile aldatırlar. Dünyanın aldatıcı lezzetleri, İslamiyetin emirlerinin ve nehilerinin acılığı ilacı ile telafi eylemelidir, giderilmelidir. İslamiyet olmasa, herkes kendi istediğini yapsa, ortalık karışır, düzen bozulur. Neticesi fesat olan hal zuhur eder. Güçlü olanlar, başkasının canına ve malına saldırıp, hem kendini hem de onları felakete sürükler. Ahkamı ı İslamiye ile mükellef olan dil, bütün organlar ve kalptir. Diğer latifeler mükellef değildir. İslamiyete uygun olan riyazet ve mücahede, nefsi emmareyi tahrip eder. İslamiyete uygun olmayan riyazetler ve mücahedeler, hor ve hakirdirler, faidesi yoktur. Eğer birkaçının faydası olur ise de yalnız dünyada fayda hasıl eder. Az bir faydası vardır. İslamiyetin emriyle olan bayramın birinci günü yiyip içmek, İslamiyete uymaksızın senelerce oruç tutmaktan daha faydalıdır. ı İslamiyeye uygun olan ameli Allahü Teala sever. Uygun olmayanı sevmez ahkâm-ı İslamiye'ye uymanın kemali ilm, amel ve ihlasa bağlıdır. İslamiyetin hakikati ve sureti vardır. İslamiyetin suretinde iman ve hükümleri yerine getirmekle beraber nefs isyan halindedir. Nefs itminan makamına vasıl olunca İslamiyetin hakikati müesser olur. İslamiyete uygun olan her amel zikr demektir. İslamiyetin gerek ret ve gerek kabul ile hükmeylemediği bilgiler lüzumsuzdur. İnsanlara lüzumsuz şeyleri yapmak emrolunmadı. İslamiyet zahir ve hakikati İslam İslamiyetin hakikati olarak iki kısımdır. ulema yı rasihin her kısma vakıftır. İslamiyet tarikat ve hakikatten maksat nefsin teskiyesi ve kalbin tasviyesidir. İslamiyetin iki cüz'i vardır. İki kısımdır. İtikadi olan usuli dindir. Ameli olan furu'u dindir. Ahkamı ı İslamiye Allahü Teala'nın emirleri ve yasakları demektir. Kötülüklerin yapılmasını yasak eder. İslamiyet Masiva'nın ubudiyete hiç hakkı olmadığını bildirir ki bu tahakkuk etmedikçe Allahü Teala'dan başkasının ibadete hakkı olmadığına inanmadıkça şirkten kurtulunmaz. İslamiyet bozuk adetleri ve çirkin modaları ve nefsi emmarenin benlik ve izzeti nefs çılgınlıklarını önlemek için gönderilmiştir. İslamiyet, nefsi emmarenin ıslah edilmesi için gönderilmiştir. İslamiyetin daveti tenzih-i sırf iledir. Allahü Teala'yı tam tenzih içindir. İslam dininin revaç bulması sultanların alaka göstermelerine bağlıdır. Şiir okumak ve hikaye anlatmak ve spor maçlarını seyretmek boşuna vakit geçirmektir kalbin temizliğine çalışmak ve susmak lazımdır. Şefaati Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in şefaati bütün şefaatlerin üstündedir. Şükrü münim nimetleri gönderene şükr aklen vaciptir. Şükr nimetin artmasına sebeptir. Şemsin, güneşin batıdan doğması kıyamet alametidir haktır. Şevahik-i cibal, dağda yaşayıp dini işitmeyenler, ki putlara taparlar. Cennet ve cehennemde ebedi kalmayıp, ahirette diriltilip, hakları alınıp verildikten sonra, mükellef olmayan hayvanlar gibi yok edilirler. Şühedanın, şehitlerin kefenleri, kendi elbiseleridir şühedanın, şehitlerin yıkanmaya, gasledilmeye ihtiyaçları yoktur. Ve şehitlere cenaze namazı kılınması emredilmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de buyurulmuştur ki, Şühedayı siz ölü zannetmeyiniz, diridirler. Şehitlik, niyete bağlıdır. Şöhret, afettir. Şuhut ve müşahede kelimeleri, zat-ı ilahiye kavuşanlar için söylenir. Sıfatların mertebesinde hasıl olan hallere mükâşefe, keşf denir. Bunlar erbabı kulüptür. Şuhut ve müşahede zillerde olur. Şuhud-i hak. Şuhud-i hak sülûkun nihayetinde hasıl olan mutlak fenadan önce olamaz. Buna şuhud denilmesi kelime bulunmadığı içindir. Ve yoksa bilinenden bilinmeyene yol yoktur. Şuhud, marifet ve hayret, salikin kendisindedir. Dışarıdan değildir. Şuhud, vilayette olur. Rüyet, nübüvvette olur. Şuhud, Allahü Teala'ya kavuşmak, görmek manasına kullanılmıştır ki, bu devlet, nimet, dünyada batına, kalbe mahsustur. Kamil kimsenin kalbi, batını Allahü Teala'ya teveccüh etmiş olup zahiri ehli uyalin çoluk çocuğun işlerinde olur. Şuhud-i tenzihi matluptur. Tenzih edilen şuhud istenilir. Kesretin şuhudu lezzet verirse de itibarı yoktur. Şuhudun mahluklar ile alakası olmamalıdır şehvet maniaları ve nefsin gadabının istilası mevcut iken, İslamiyetin emri üzere amel etmek, bu vaktin gayrisinde yapılan amelden kat kat üstün ve kıymetlidir. Zira zahmet sebebi ve mihnet sebebiyle olan maniler, onun şanını göklere çıkarır. Şey, zıddıyla anlaşılır. Hayra şer, kemale naks aynadır. Şeyin kendisi ile ilimdeki sureti arasında fark vardır. İlimdeki suret şeyin benzeri ve misalinden gayri değildir. Televizyondaki şekiller ve hoparlördeki sesler de bunların kendileri değildir. Şeyhlik ve halkı Hak Celle ve Ala'ya davet makamı için halleri, makamları, müşahedeleri ve tecellileri ve keşfleri ve ilhamları ve rüya tabirlerini bilmek lazımdır. Sahte tarikatçılar böyle anlaşılır. Şeyhül İslam lakabıyla meşhur olan Abdullah el Ensari'nin Menazil-i Sairin kitabında buyuruyor ki: Marifet ehlinin firaseti taliplerin istidadını anlamak riyazet ehlinin firaseti ise mahlukata ait gizli şeyleri bilmektir. Şeyh İbn Hacer buyuruyor ki Ali ile Muaviye radıyallahu anhuma'nın ayrılıkları içtihat ile idi. Şeyh İbn Sekine'nin bir müridi Gusliç'in için Bağdat'ta Dicle'ye girip Mısır'dan ilden çıktı ve Mısır'da evlenip evlatları olup yedi sene sonra Nil'e girip, dijdeden çıktı ve elbisesini terk eylediği yerde buldu. Elbisesini giyip, evine geldi. Hanımı, misafirler için hazırlanmasını tembih eylediğin yemek hazırdır, dedi. Birkaç senelik işin bir anda hasıl olması, şeklen mümkün değildir ki, zaman uzaması kabilindendir. Bu hikayenin, rüya kabininden olması muhtemeldir. Bu hikayenin güç gelen yeri, yıllarca yapılacak şeylerin bir anda yapılması değildir. Güç olan yeri, Bağdat'ta bir an olan kısa zaman, Mısır'da yedi sene uzamaktadır. Onun için bir rüya olabilir. Şeyh Abdülkebir Yemeni'nin ilmi ilahi hakkındaki kelamının affolunacak tarafı yoktur. Şeyhay'nın Ebu Bekr ve Ömer radıyallahu anhümanın üstünlükleri, sahabe ve tabiinin icmalarıyla sabit olmuştur. Şeytan, insanı farzları yapmaktan ala koyup, sonraya bıraktırıp, nafilelerle meşgul eder. Şeytan, Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem suretine giremez. Fakat, hakiki olmayan bir surette peygamberim diyebilir. Şeytan insanın vücudunda ve damarlarında kan gibi dolaşır. Şeytan kötülükleri iyilik şeklinde gösterip insanları aldatır. Şeytan Allahü Teala rahimdir, affeder diyerek ve Allahü Teala'nın affını bahane edip günaha sürükler. Halbuki kıyamet gününde düşmanları rahmetten mahrum ederler. Rahmet ahirette ehli İslam'ın ebrarına, iyilik yapanlarına mahsustur. Şiiler, hariciler ve mütezile Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem eshabını kötüledikleri için kurtuluşları mümkün değildir.